الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. نشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا محمدا عبده وحبيبه ورسوله. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم "ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الظلم ظلمات يوم القيامة صدق رسول الله ونتق حبيب الله ev ke elkema kâl. Muhterem Müslümanlar, Allah Resulü Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in peygamberliğinin ilk yıllarıydı. Müşriklerin Mekke'de Müslümanlara uyguladığı baskı ve zulüm iyice artmış, müminler için hayat çekilmez bir hal almıştı. İşte böyle zor bir zamanda yüce Allah Bizler için nice müjde ve hikmeti içinde barındıran İnşirah suresini indirdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu surenin nazil olmasıyla sevinç duydu, ferahladı ve Rabbimizin her zorluğun ardından mutlaka bir kolaylık, bir sekinet lütfedeceğini müjdeledi. Aziz müminler, bugün başta Filistin olmak üzere yeryüzünde baskı ve zulme maruz kalan bütün kardeşlerimize İnşirah suresinin gönülleri rahatlatan, müminlere umut aşılayan mesajlarıyla seslenmek istiyorum. Sa'idu billah Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enkaza zahrak ve rafa'na leke zikrak Biz senin gönlüne ferahlık vermedik mi? Belini büken yükünü kaldırmadık mı? Senin şanını yüceltmedik mi? Evet kardeşlerim, bizler inanıyoruz ki her şeye kadir olan Allah'tır. Rahmet ve merhametiyle bizleri kuşatan O'dur. Göğsümüzdeki darlığı giderecek de, gönlümüze inşirah verecek de O'dur. Cenab-ı Hak üzerimizdeki ağır yükleri kaldıracak, her türlü zorluk ve sıkıntıdan bizleri mutlaka kurtaracaktır. Değerli müminler, İnşirah suresinin hatırlattığı hakikatlerden biri de şudur. Sa'idhu billah, fe inne ma'al usri yusran, inne ma'al usri yusra. Her zorluğun ardından bir kolaylık vardır. Muhakkak ki her zorluğun ardından bir kolaylık vardır. Evet, İnanıyoruz ki her hüznün ardından bir sevinç, her sıkıntının ardından bir ferahlık mutlaka gelecektir. Zira Cenabı Hak, peygamberleri ve inananları hiçbir zaman yalnız bırakmamıştır. Onları, zalimlerin ve düşmanların insafına asla terk etmemiştir. Hz. Nuh'u tufanın helakinden, Hz. İbrahim'i Nemrud'un ateşinden, Hz. Musa'yı Firavun'un zulmünden Hz. Yusuf'u zindanın karanlığından kurtarmıştır. Ve nihayet Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi inkarcıların türlü eza ve cefasından felaha çıkarmış, ona nice fetih kapıları açmıştır. Kıymetli Müslümanlar, İnşirah Suresi bizlere şu hakikati de öğretmektedir. Sa'idu billah, فإذا فرغت ve وإلى ربك فرغب Bir işi bitirince hemen başka bir işe koyul. Sadece Rabbine yönel. Ayeti kerimelerde de belirtildiği gibi bizlere tembellik ve vurdum duymazlık yakışmaz. Mü'min sorumsuz ve ihmalkar olamaz. Rehavete kapılamaz. Yeryüzünde iyilik hakim oluncaya kadar hak ve hakikati Adalet ve merhameti yaşamaya, yaşatmaya ve yaymaya gayret eder. Mümin her işini Allah'ın rızasını gözeterek yapar. İmanından aldığı güçle zorluklar karşısında ümidini yitirmez. İstiklalini ve istikbalini muhafaza etmek için var gücüyle çalışıp çabalar. Aziz müminler, İnsanlık tarihinin şahit olduğu en büyük zulümlerden biri bugün Filistin'de, Gazze'de yaşanıyor. Bebek, çocuk, kadın, yaşlı demeden masum insanlar vahşice katlediliyor. Evler, camiler, okullar ve hatta hastaneler acımasızca bombalanıyor. Bütün dünyanın gözü önünde büyük bir insanlık suçu işleniyor. Binlerce masum insan aynı anda can verirken insaf ve vicdanını kaybetmiş dünya bu soykırımı sadece seyrediyor. Mazlumun ırkına, diline ve dinine bakılmaz. Tüm insanlığı zalimin karşısında mazlumun yanında olmaya davet ediyoruz. Değerli müminler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde şöyle buyuruyor: Zulüm, zalim için kıyamet gününde zifiri karanlıktır. Müslümanların bugün yaşadığı sıkıntılar elbette sona erecek. Zalimler dünyada da ahirette de acı bir akıbete maruz kalacaktır. İnananlar Allah'ın yardımıyla mutlaka galip gelecektir. İçinden geçtiğimiz zorlu süreçler yeni dirilişlerin habercisidir. Yeter ki Müslümanlar olarak bizler birlik ve beraberlik içerisinde hareket edelim. Kardeşlik ve muhabbetimizi daim kılalım. Birbirimize karşı merhametli, düşmana karşı ferasetli ve kuvvetli olalım. Allah'ın rahmetinden ümidimizi kesmeyelim. Rabbimize, kardeşlerimize ve insanlığa karşı sorumluluklarımızı yerine getirelim. Getirelim ki Rabbimiz zorluklarımızı kolaylaştırsın, meşakkatlerimizi rahmete dönüştürsün, bizi insanlığa yeniden önder ve örnek kılsın. Hutbemi şu ayeti kerime ile bitiriyorum. Estaizu billah. Ya amenu in tansurullaha yansurulekum ve yuthabbit aqdamakum. Ey iman edenler! Siz Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Düşman karşısında sizi güçlü ve dirençli kılar. Ve kal aleyhi salatu vesselam et-taibu min ez-zammi kemalla zambalah. Savfirullah el-azim el-kerim ve etûbi ve es'alullah li ve lekumut